Arkadaşlar, indirim broşürü kanalına hoş geldiniz. Bugün sekiz on dört Temmuz iki bin yirmi şok market indirimleriyle karşınızdayız. Haydi hep beraber indirimleri inceleyelim. Persil toz deterjan üç kilo on altı Türk Lirası. Carte d'Or Chocolatier tekli alımda on sekiz buçuk, ikinci üründe on iki doksan beş. Algida Maraş usulü mandıra dondurma tekli alımda on beş, ikinci ürün on buçuk Türk Lirası. Algida Maraş usulü dondurma klasik tekli alımda on dört Türk Lirası, ikinci ürün dokuz seksen. Carte d'Or Selection tekli alımda on sekiz buçuk, ikinci ürün on iki doksan beş. Carte d'Or Klasik tekli alımda on yedi buçuk, ikinci ürün on iki yirmi beş Türk Lirası. Çipo mısır ve pirinç patlağı üç kırk beş. Çaykur Altınbaş yarım kilo yirmi doksan beş. Lio zeytin kuru sele yarım kilo on beş doksan. Mis cheddar dilimli peynir üç yüz yirmi gram on beş buçuk. Deren Ice Tea bir litre iki yirmi beş. Ladiva güzellik sabunu tane dört doksan beş. Orkid Ultra Extra Süper Fırsat paketi on altı doksan beş. Colgate üçlü etki ürün ailesi yüzde otuz indirimli. Diş macunu altı yirmi yedi. Diş fırçası iki artı bir on üç yirmi yedi. Ağız bakım suyu sekiz sıfır iki Türk Lirası. İncili toka çeşitleri beş doksan beş. Sleepy Sensitive ıslak havlu doksanlı beş doksan beş. Sleepy üçlü jumbo bebek bezi yetmiş dört doksan. Teno tuvalet kağıdı otuz ikili yirmi sekiz kırk beş. Teno havlu kağıt on ikili on yedi doksan beş. Bingo oksijenli çamaşır suyu artı oksijenli sprey on üç doksan beş. Vernel Max artı Vernel Max aromaterapi yirmi altı doksan beş Türk Lirası adet fiyatı. Arkadaşlar, indirimlerin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve indirimlerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, sağlıcakla kalın.